Merhaba sevgili arkadaşlar. Beni artık tanıyorsunuz. Beni artık seviyorsunuz. Ben Can. Can Mıhçı. Ve Çukurova Üniversitesi Eğitim Fakültesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi Bölümü 4. yıl bahar dönemi derslerinden Proje Geliştirme ve Yönetimi 2 dersi kapsamında hazırlamış olduğumuz grup mikrofon projesiyle sizlere web sitelerini tanıtmaya devam ediyoruz. Bu hafta sizlere tanıtacağım web sitesi quizy.me. Quizy.me nedir? Ne işe yarar? Neden kullanırız Quizy.me'yi? Quizy.me yeni bir sosyal soru sorma aracı olup bu araç sayesinde boşluk doldurunuz şeklinde sorular hazırlayabilirsiniz ve hazırlamış olduğunuz sorulara arkadaşlarınızın verdiği cevapları görebilirsiniz. Yahut arkadaşlarınızın veya tanımadığınız insanların hazırlamış olduğu soruların boşluk doldurma sorularını rastgele bir şekilde görüp onların bu boşluk doldurma sorularına cevap verebilirsiniz ve böylelikle Twitter'da ya da Facebook'ta paylaşabileceğiniz bir sürü fikir elde edebilirsiniz. Çünkü insan her zaman için şey yapamıyor, adı, süper şeyler düşünemiyor. Gördüğünüz gibi ben burada sizinle konuşmaya devam ederken aşağı sol kısımda popüler sorular denilen Popular Questions kısmında sürekli olarak insanların sormuş olduğu sorular, boşluk doldurma soruları akıp duruyor. İnsanlar saniye saniye sürekli sorular yaratıyorlar yeni. Örneğin mutlu insanların oranı mutsuzlara göre nokta nokta noktadır. Gördük soruyu. Banu isimli bir kullanıcı şey yapmış, hazırlamış. Biz de böyle sorular hazırlayabiliyoruz burada veyahut sorulara cevaplar verebiliyoruz. Mesela örneğin sağdan size hemen bir örnek vereyim. Gazeteyi demiş ki Enes Olgun, dijital ortamda okumayı tercih ediyorum. Çünkü daha az ağaç kesilsin istiyorum. Çünküsünü böyle cevaplamış. Numan demiş ki gazeteyi kağıttan okumayı tercih ediyorum çünkü aynı soruya. Sayfalardan gelen o güzel koku, istediğin sayfayı rahat rahat okuma hissi, tuşlara tıklamaktansa sayfa çevirmek daha kolay demek istemiş galiba ama burada yeri kalmamış. Evet, anladık galiba sitenin ne işe yaradığını ve o zaman hemen kullanmaya başlayalım. Gördük ki burada arkadaşlarımızdan birçoğu zaten buradaymış. Who's here? Evet. Sign up diyoruz hemen öncelikle. Gördüğünüz gibi iki tane sign up şeyi var. Burada koskocaman bir Facebook logosu gördüğünüz zaman anlayacaksınız ki Facebook'ta bu siteye login olabiliyorsunuz ve sol taraftaki kısımda da eğer Facebook'unuz yoksa, yani çağ dışı bir insansanız arkadaşım Umut Zubari gibi, o zaman buradan kendinize ait isim, şifre, işte kullanıcı adı, e-mail ve captcha kodunu girerek kendinize sıkıcı bir yalın hesap alıyorsunuz. Umut Zubari gibi sıkıcı bir insansınız. Ben buradan Facebook login diyorum. Facebook bilgilerime hemen giriyorum. Keşke her site bu kadar kullanışlı ve kolay olsa.
Hiçbir yere şey yapmak zorunda kalmasak, her yere Facebook'la login olabilsek. Evet, görüyorsunuz hemen karşıma rastgele bir soru getirdi. Beni de tanıdı. Şurada gördüğünüz benim Facebook kullanıcı resmim. Can Mıhçı dedi, ismimi hemen bildi. Kimler quizy.me kullanıcısı? Ben hemen söylüyorum. Arkadaşım Zeliha. Bunu post it dediğim zaman Facebook'u mesela post eder. Sadece post it dersem hali hazırda mevcut bulunan quizy.me hesabıma post ediyor. Fakat aşağıdan Facebook'a post it dersem bu soruyu ve sorunun cevabını otomatikman benim Facebook'uma status, yani durum bildirisi olarak atıyor. Yahut Twitter'a yazarsam Twitter'ıma da şey yapıyor. Yalnız şu anda Twitter hesabımı ben burayla ilişkilendirmediğim için Twitter şeyine tıklayamıyorum. Eğer karşımıza çıkan soru uygunsuz bir soruysa, en amiyane tabirle, en basit tabirle report this question diyerek bu soruyu yetkililere bildiriyorum ve siteden çıkarılmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi burası rastgele sorular cevaplamak için. Ben answer randomly'ye bir daha tıklarsam en başarılı bulduğum Türk aktör diye bir soru geliyor karşıma. Bir daha tıklarsam hayal kurma dıt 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 alırsın <laughs> diye bir şey geliyor karşıma. Sürekli olarak random sorular, insanların hazırlamış olduğu rastgele soruları cevaplayıp bunları Facebook'umda veya Twitter'ımda paylaşabilirim. Veya hiçbir şey yapmazsam kendi profilimde paylaşılır bunlar. Create a question diyerek de ne yapıyorum ki şurada en sevdiğim yemek nokta noktadır. Ask it diyorum ve bu soruda sitenin hani orada görmüş olduğunuz sürekli olan kayan sorular listesi vardı ya, oradaki sorulara anında ekleniyor. Anonymous olarak şey yaparsam, sorarsam eğer sitede sormuş olduğum soruyla birlikte ismim çıkmıyor. Kimse bu soruyu benim sorduğumu bilmiyor. Eğer çok utandığım sorular varsa, sormaya çekindiğim sorular varsa bu şekilde yayınlıyorum. Also post it to Facebook, Twitter. Bu soruyu sorarken, nokta noktalı bu soruyu sorarken aynı zamanda Facebook ve Twitter'ımda da aynı zamanda sorabilmemi ve onları yorumlar halinde oradaki arkadaşlarımın soruya cevaplar verebilmesini sağlayabilirim. Sorduğum sorunun hangi dilde olduğunu English, Turkish, Russian, Chinese, Espanyol diye görüyorsunuz, seçebiliyorum aşağıdan. Evet, kendi profilimi oluşturmak için buradan giriyorum. Profilimde cevaplamış olduğum ve yaratmış olduğum sorular görünebilirdi. Fakat şu ana kadar hiçbir soru yaratmadım. Bu şeyi, uygulamayı beğendiğim için hemen like diyorum ve artık Facebook'ta bu uygulamayı sevmiş olduğum, beğenmiş olduğum benim ana sayfamda yer aldı. Siz de bunu yaparsanız sizin arkadaşlarınız da bu siteyi kullanmaya başlayabilirler. Güzel bir reklam olur. Settings kısmından tabii ki buradan işte kendimle ilgili bir biyografi şeyi, yeni bir şifre ayarlayabilirim. QUIZYME ile ilgili ufak bir şey, ne onun adı, kendimi tanıtacak bir slogan ayarlayabilirim. Nereden yarışmaya <laughs> katıldığımı yazabilirim location'da. Website olarak web sitemin adresini yazabilirim. Kullanmakta olduğum default dil olarak Türkçeyi seçebilirim. E-maillerimi falan her şekilde buradaki bilgilerimi güncelleyebilirim. Eğer Türkçeyi seçersem tabii ki karşıma daha sık Türkiye'ye ilişkin sorular gelecektir. For 2010, Turkey is the blah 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 biggest economy in the world.
2010 yılında Türkiye dünyanın şu kadarıncı en büyük ekonomisi olmuştur diyor. Biz buraya istediğimizi yazabiliriz. Logout dediğimiz zaman da siteden çıkabiliriz ve bu haftaki tanıtımım bu kadar. Artık tanıtımlarımı daha kısa tutmaya çalışıyorum. Artık daha kısa cümleler kurmak istiyorum. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum sevgili böteciler ve tüm diğer izleyiciler.